Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle harika bir tığ oyası yapacağız. İp markalarım Altın Başak hanımlar, yazma markası olarak da her zaman Cenk öneriyorum. Bu benim oya mendilim olduğu için Cenk değil. Şöyle bugün yapacağım modeli önden ben biraz yapmıştım. Modelim, bugün yapacağım model bu. Çıtı pıtı hafif tatlı bir oya. Şöyle yapılışı çok kolay. Şöyle tığ iğne oyalarım da var hanımlar. Dileyen Behiye'nin Dünyası kanalından da bu modelimin yapılışına bakabilir. Yapılışına geçelim. Bugün hava biraz kötü. Modelimin şekli, rengi falan çok daha güzel hanımlar. Hava yüzünden kötü çıkabiliyor. Evet hanımlar, bu ötüsüz hali biraz netleşsin. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Tığıma bir kere doladım. Bir sonraki tığ battıya attım. Şöyle bir ve iki seferde çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir tığıma doladım. Şu dibine yaptığım yuvanın içerisine girdim. Şöyle bir ve iki seferde çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir, tekrar tığımı bir kere doladım. Yuvanın içine girdim. Şöyle bir ve iki seferde çıktım. Tekrar aynı işlem hanımlar. 1, 2, 3, 4, 5 zincir, yuvaya girdim. 1 ve 2 seferde çıktım. Bu şekilde yaptım hanımlar. Şimdi burada 4 sefer tığıma doladım. 1, 2, 3, dördüncüsüne atıyorum. Açılmış meğerse hanımlar. Kameraya baktığım sırada şöyle dördüncüsüne attım.
1 2 3 4 ve 5 seferde çıktım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 zincir çektim hanımlar. Fıstığımı yapacağım şu anda. Birinci değil ikincisine atıyorum. Şöyle biraz elimde fazlalık bırakıyorum. Bir zincir çektim. Diğer ipimi çektim biraz. Sonra alttan giriyorum. Bir zincir çektim. Onu da diğeri gibi çektim biraz. Bu şekilde devam ediyorum hanımlar. Dolana kadar, fıstığımız oluşana kadar bu şekilde devam edeceğim. Evet. Evet hanımlar. Sayıları önemli değil. Dolana kadar bu şekilde devam ediyoruz. Evet. Evet hanımlar, bu şekilde doldurdum. Şimdi bir tane zincir, pardon, tığıma bir kere doladım ve hepsinin altından çıkardım. Sonra şöyle biraz sıkıştırıp bir seferde çıkartıyorum. Yine biraz sıkıyorum. Sonra şu ortaya battım ve sabitliyorum. Bunu da bu şekilde sık iğne ile dolduruyorum hanımlar. Aşağı kadar. Bunun da sayısı önemli değil. Kişinin eline göre değişiyor sayılar. O yüzden belirli bir sayı vermiyorum. Dolana kadar yeterli olacaktır. Son bir tane yapacağım. Sonra aynı tığ battıya battım ve sabitledim.
Evet hanımlar, şimdi de şu pırpırlarımızı yapacağız. Şurada en son yaptığım yuvanın içerisine giriyorum. Sık iğne ile sabitledim. 1 2 3 4 5 tane yaptım. Tığıma bir kere doladım, yuvaya girdim. Yine aynı şekilde hanımlar, şurayı nasıl yaptıysak orayı da aynı şekilde yapacağım. 1 2 3 4 5 zincir, tığıma bir kere doladım. Yuvaya girdim. 1 ve 2 seferde çıktım. Bu şekilde 10 tane yapacağım hanımlar. 10 tane yuva. Ondan sonra şuraya sabitlediğimi göstereceğim hanımlar. Kamera arkasında devam edeceğim. Videom fazla da uzun sürmesin diye. Evet hanımlar, şu şekilde 10 tane yaptım ben. Evet hanımlar, bu şekilde 10 tane yaptım. Şimdi buradan şu yuvanın içerisine giriyorum. Fıstığın ortasına ipimi aldım. Sık iğnesiyle sabitliyorum. 2 zincir yapıp ipimi kopartıyorum. Modelimi ütüleyip son halini göstermek için geri geleceğim. Evet hanımlar, modelimin son hali bu şekilde oldu. Şöyle çıtı pıtı çok tatlı ve zarif bir oya. Gerçekten çok güzel oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Yapımı çok kolay, çok güzel. Herkese hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Bir kusurum, bir hatam varsa lütfen yorumlarda yazın. Bir sonraki videolarımı daha güzel ve başarılı çekebilmem için yorumlarınıza ihtiyacım var. Hoşça kalın.